Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Arrow'un beşinci sezonunun eee Arrow'un beşinci sezonunun beşinci bölümünün podcast yayınıyla karşınızdayım. Dizi uuu, <laughs> yani süper gidiyor. Süper gidiyor. Ama bir de tökezleme ihtimallerini göstererek gidiyor. Ya bölüm çok iyiydi. Çok kritik bir bölümdü. Nereden başlasam bilemedim. E, Bratva olaylarından başlayayım. Bratva'da işte Oliver'ı sevmeyen bir tayfa çıktı. Daha doğrusu yabancıları sevmeyen bir tayfa ve bunu öldürmek için bir plan kurdular ve neredeyse Oliver'ı döve döve öldüreceklerdi. Yani öldürmeseler bile bayağı bir dövüyorlardı. Oliver'ı bir adam kurtardı ve giderken <laughs> yüzünde maske olduğunu fark ettik ve maskeyi çıkardı. Adamın işi başkalarının kılığına girip işleri düzeltmekti. Paralı bir paralı askerin değişik bir versiyonu. Adı da Christopher bir şeydi galiba, tam hatırlamıyorum. Ee, şu anki zamanda da Star City'de şu anki zamanda da bunu bu adamı kullandılar. Yine e, flashbacklerle bağ-, bağıntılı olarak diyeyim. T-Dog bildiğimiz gibi bizim siyahinin elindeydi. Adamlar kendi mezarını falan kazdırdı yani. Bayağı sert bir karakterdi bu bölüm. Ama hemen Oliver gelince kaçtı. Yalnız o T-Dog'un kürekle bir dövüş sahnesi var. Üst üste altı yedi tane kürek vuruyor adama, adamlara. Çok iyi bir sahneydi o. Oliver bölümün başında T-Dog'u kurtarıyor. Ve Diggle'ı tekrar aramızda görmekten çok mutluyum. Diziye harbiden yakışıyormuş. O bebelerin arasında ikinci bir abi olarak çok güzel rollerini aldı. Bilhassa bu bölümlük T-Dog'un özel psikolojik danışmanı oldu. Ona kendini benzettiğini falan hatırlattı. Ve T-Dog'un yerini, şeyin yerini bulmalarını söyledi. Planının, bizim siyahinin Church'ın planlarını söyledi. Bildiği kadarını. Ve diziye Talia al Ghul diye telaffuz edilen o kadın da herhalde katılan yeni Oliver'la bu gazetecilik biyografi falan isteyen kadın. Onu ilk kez gördük dizide. Büyük ihtimal, e, ilerleyen bölümlerde bununla da bağlayacaklar bir yere. Talia al Ghul bildiğimiz gibi Ra's al Ghul'un kızı diye biliyorum ben. Kızı mıydı neydi? Bir bağlantıları var da tam hatırlamıyorum.
Yanlışsam düzeltin. E, Oliver başkanlık döneminde de biliyorsunuz üç dönem oluyor dizide. üç zaman. Green Arrow zamanı, başkanlık zamanı ve flashbackler. Şimdi de başkanlığı biraz anlatayım. Ee, bir anlaşma yapmak istiyor biriyle ama o biri ona eski yaptığı bir şeylerden dolayı politikacılar olmadığını falan söylüyor. İşte ailen de eskiden böyleydi, sen de şimdi böyle olacaksın diye seninle anlaşma yapmayacağım falan diyor. Oliver buna çok güzel cevap veriyor. <laughs> Adamın da zayıf yönlerini bulup ona karşı kafa tutuyor diyeyim. Yani bir şeyler yapıyor. Bayağı bir hayvan gibi bir başkan oldum diyor kısacası. Ve Tia nihayet sevgilisiyle iyi, mutlu, güzel derken bölümün sonlarına doğru Oliver'la ikisi Oliver'ın ofisinde çok riskli bir konuşma yapıyorlar. Neden riskli? Dedim aha öpecek, aha seni seviyorum diyecek. Böyle kalbim gitti yani, inşallah demez dedim dedim dedim. Teşekkür ederim dedi gitti. Oh dedim, bu bölümde kurtulduk. Ama bana yine içimden bir ses bu ikisi tekrar bir araya gelecek diyor. Çünkü Gotham'da demiştim Jim Gordon geri dönecek diye. Aynı onda hissettiğim hisler bunda da var. Ya bilmiyorum, bir garip olur. Onun dışında Church'ün Prometheus'la e, ortaklığa gidebil ortak olduğunu görüyoruz. Pek ortak sayılmaz da birlikte iş yapıyorlar.
E, bu
İşin sonu kötüye mal oluyor Church için. Bunu birazdan söyleyeceğim. Ve gelelim en e, fail olduğumuz, ki siz de olmuşsunuzdur, sahneye. Church başkanı öldürmek için, evet, T-Dog Oliver Queen olduğunu söylemişti Arrow'un. Onu öldürmek için bir adam tutuyor. Böyle jilet millet atan silahlı bir adam. Deathstroke'un çakması, paralısı gibi bir şey diyebiliriz. Oliver ölüyor şimdi, tamam mı? Dikkat, Oliver ölüyor. Ve üç beş mermi yiyor böyle gövdesine. Ölüyor. Ben dedim ana ne oldu lan dedim. İşte er, bir sonraki sahnede basın toplantısında Oliver'ın öldüğünü falan söyleriz dedik. <laughs> Kamera bir döndü, bizim Oliver Cave, e, Arrow Cave'deki kamera bir döndü. Oliver yaşıyor. Ve başından beri kendi inindeymiş. Ve o Bratva'daki yüz değiştiren adam Oliver Queen suratı takmış. Ve neden nasıl ölmediğini bilmiyoruz. Kurşunları yedi ama nasıl ölmediğini bunu bilmiyoruz. Bunu açıklamadılar. Bunu ben merak ettim ama çok büyük bir fail oldu. Bayağı iyiydi yani o sahne. Tia falan, Tia'yı da falan söylememişler. Vuruş sahnesinde bayağı üzülüyordu kızcağız.
Quentin'e işte dalga geçiyorlar. Yeni başkan artık alkolik falan diye. Kısa süreliğine Quentin oluyor ya başkan. Herhalde <laughs> ona öyle bir şey yaptılar. Yalnız bu yüz adam, yüz değiştiren adamı çok beğendim. Ve bir ad- adamı bir yerden tanıyorum ama çıkaramadım. Ya son izlediğim filmlerden birinde mi oynadı falan hiç hatırlayamadım bir. Ya da o e, dizide daha önce var mıydı bunu da bilmiyorum. Varsa da çok görmedim. Ama böyle tipi çok tanıdık geldi. Ve e, Oliver'la Felicity'nin o Olicity şey muhabbeti gitgide hızlanıyor yani. Her bölüm daha çoğalmaya başladı. Bundan hoşnut değilim. Ve son olarak Church'ün işlerini bozdular. Bizim ekip Church'ün işlerini bozmak için o T-Dog'un hatırladığı bilgilerden yararlanarak bir yere gidiyorlar. Ve işte dövüş sahneleri başlıyor. Dövüş sahneleri yine güzel. Ee, bu bizim Çakma Oliver'ı öldüren, öldürdüğünü sanan paralı askerle bizim ekipten iki kişi savaşıyor. Ve onları kurtaran yine o maskeli adam. Ee, çete ekiplerinden birinin kıyafetini giymiş. Çok orada da şaşırdım. Ne güzel adam lan bu falan dedim. Bunu kullanacaklardır eminim. Ama bu her şeyi çok kolaylaştırmaz mı? Yani bilmiyorum. Bence çok kolaylaştırır. Ee, Diggle'ın maskesi değişmiş galiba. Böyle bir daha da bir kapanmış. Daha da bir motorcu <laughs> kaskı gibi olmuş. Bilmiyorum. Ona da bir gönderme yaptılar ama Cisco falan yenisini yapacak diyorlardı. Yapmış mı? Ben pek bilmiyorum. Ee, Oliver'ın Church'la birebir dövüş sahnesi vardı. Ee, garajda. O sahne çok güzeldi. O sahnede şeyi çok bekledim. Ee, bir ara okla birbirlerine dalıyorlardı. Oku eline alıp bıçak gibi. Oliver'ın orada bacağına saplamasını çok bekledim ama yapmadı onu. Olsun. Yine dövüş sahneleri süperdi. Ve dedi ki artık yeni bir bela geliyor. Adı Prometheus dedi. Ama bir değişik söyledi. Oliver da vurdu bayılttı. Sonra işte yakalayınca her şeyin bir kurmacı olduğunu ve başkanın yaşadığını kendi çıkıp söyledi. Ve o kadar şehirde güvenini kazandı ki herkese oh artık nasıl bir başkan bu be falan dedi. İşte o bölüm başına konut imarı içinde anlaştığını duyurdu. Şu an başkanlık için çok güzel gidiyor işler. Ve bizim bu Talia Al Ghul diye tanıdığım kadın e, takım elbiseli bir adamdan bir bilgi aldı. Oliver'ın ta beş yıl önceki Bratva zamanlarındaki o Katıldığı partiden bir görüntü yakalamışlar. Bunu haber olarak kullanacak ve Oliver'ın başına bir şeyler, işler gelecek diye düşünüyorum. Gelmese bile onu tehdit edecek. O da ona karşılık işte ben Arrow'um, gruba katıl falan diyecek. Olabilir tabii ki de. Ve son sahneye gelelim. Church'ü hapishaneye götürüyorlar. iki üç polis arabası, iki zırhlı araç falan. Zaten çok belli bir sahneydi bu. Church'ü ben kaçıracaklar zannettim. Kaçırmadılar. Ee, ilk önce bir arabanın kaputundan patlama geldi. Hepsi durdu. Tek tek bağırış sesleri. Bütün herkes ölmüş. En son Church'ün olduğu, e, arabaya geldi ve onun içindeki polisi de öldürdü ve Church'la bir anlaşma yapmaya çalıştığını zannetti Church. Church de işte Arrow'un sana kimin olduğunu söyleyebilirim. Bu-, bunu da, bunu söyleyince de kendini herhalde özgür bırakacağını zannetti. Church'ü öldürdü. <laughs> Ama orada öldüreceği de çok belliydi. Böyle işte beni dinle. Sen yeşil araba istiyorsun. Bende de o var. He, anlaşabiliriz <laughs> dedi ve direkt söyledi. Hiç dinlemedi. Lux diye boğazına şeyi sapladı sonra. Ee, jilet attı. Ve Prometheus çok şeydi yani. Sesi falan böyle geçen seneki Zoom gibiydi. Flash'taki. Bir de dikkatimi çeken bir şey var. Bu Prometheus'un yüzü neden bizim ekipteki kumaş adamın yüzüyle aynı? Hı? Bir bağlantısı mı var? Allah Allah. Bunu bilmiyorum. Her neyse, ben bölümü her zamanki gibi çok ama çok beğendim. Bu sezon harbiden geride kalan sezonu unutturdu bize. Çok mutluyum. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.